Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Jesus yönetimindeki Fenerbahçe ezeli rakipleriyle oynadığı karşılaşmalarda beklentilerin uzağında kaldı. Sarı lacivertler Portekizli çalıştırıcıyla çıktığı Beşiktaş, Trabzonspor ve Galatasaray maçlarında bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı.
Jorge Jesus, Spor Toto Süper Lig'deki önemli maçlarda sınıfı geçemedi. Sarı lacivertli takım Portekizli teknik adam yönetiminde çıktığı üç büyük maçta da beklentileri karşılayamadı. Fenerbahçe bu sezon oynadığı ilk derbide Beşiktaş'la deplasmanda sıfır sıfır berabere kaldı. Kadıköy ekibi daha sonra önceki sezonun son şampiyonu Trabzonspor'a rakip sahada iki sıfır mağlup oldu. Son olarak lider Galatasaray'ı konuk eden Sarı lacivertliler ezeli rakibine üç sıfır yenilerek taraftarlarını üzdü. kırk iki golle ligin en üretken takımı konumundaki Fenerbahçe, ezeli rakipleriyle oynadığı üç maçta da rakip fileleri havalandıramadı. Bu sonuçların ardından Jorge Jesus yirmi beş yıl sonra Fenerbahçe'de sezonun ilk yarısında Beşiktaş, Trabzonspor ve Galatasaray karşısında galibiyet alamayan ilk yabancı teknik direktör oldu. Kadıköy ekibinde bu hayal kırıklığını daha önce bin dokuz yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunda görev yapan Joachim Löw yaşamıştı.
Fenerbahçe ilk transferinde mutlu sona ulaştı. Ligde şampiyonluğu göğüslemek isteyen Sarı Lacivertler ara transfer dönemi içinde çalışmalarını hızlandırdı. Kanarya geçtiğimiz günlerde gündemine aldığı oyuncunun transferinde mutlu sona ulaştı. Sarı lacivertler bu sezon Adana Demirspor'da başarılı bir performans gösteren Samet Akaydın'ı renklerine bağlamayı başardı. Akdeniz temsilcisinin başarılı teknik direktörü Montella, Başakşehir maçı sonrası basın mensuplarının Samet Akaydın'ın Fenerbahçe'ye gideceği söyleniyor sorusuna verdiği cevapla ortalığı ayağa kaldırdı. Montella sorulan soruya bir dahaki maçta Belhanda ve Kevin cezalı, ayrıca Samet Akaydın da olmayacak şeklinde cevap vererek transferin tamamlandığına dair ipucu verdi. Ayrıca A-Spor'a bağlanan Adana Demirspor Başkanı Murat Sancak, Samet Akaydın transferi için sorulan soruya Samet Akaydın'ın Fenerbahçe'ye transferi varsa on ikisinde açıklanır şeklinde cevap verdi. Transfer konusunda sular durulmazken başarılı stoper sosyal medya hesabında takımıyla olan fotoğrafı paylaşarak açıklama kısmına ilkler, enler ve sonlar her zaman özeldir, unutulmaz yazdı ve ayrılık sinyallerini verdi. Tüm bu gelişmelerin ardından Samet Akaydın Fenerbahçe'ye transferini kendisi açıkladı. Habertürk T V'ye konuşan Samet Akaydın, futbola yeniden başlamış gibi heyecanlıyım. Fenerbahçe ile kupalar kazanmak istiyorum dedi. Sarı lacivertler bu sezon Adana Demirspor'da başarılı bir performans gösteren Samet Akaydın için dört milyon euroya yakın bir bonservis bedeli ödeyecek. Bu ödeme dört taksit halinde gerçekleşecek. Her yıl birer milyon euro ödenerek dört yılda bonservis tamamlanacak. üç buçuk yıllık sözleşme yapılacak yirmi sekiz yaşındaki stoper yarım sezon için sekiz milyon T L kazanacak.
Gelecek yıl on altı milyon T L ödenecek tecrübeli oyuncu bir sonraki sezon on sekiz, son senesinde ise yirmi milyon T L kazanacak. Böylece üç buçuk yılda Sarı Lacivert takımdan alacağı garanti para altmış iki milyon T L'ye ulaşacak. Samet Akaydın futbolculuk kariyerinde Arsinspor, Sancaktepe, Şanlıurfaspor, Ankara Keçiörengücü ve Adana Demirspor formalarını terletti. Akdeniz ekibinde elli sekiz maçta beş kez ağları havalandırdı. Sizce Samet Akaydın Fenerbahçe'ye uygun bir stoper mi? Jorge Jesus görüşme odasına. Kadıköy'de yaşanan farklı Galatasaray yenilgisi Fenerbahçe'de alarm zillerinin çalmasına neden oldu. Başkan Ali Koç teknik direktör Jesus ile özel bir görüşme yapacak. Toplantıda Başkan Ali Koç'un beş puan öndeyken bir anda dört puan geriye düşürmesi, takımının oyunundaki düşüş gibi nedenleri masaya yatırılacağı öğrenildi. Aktarılan bilgilere göre görüşmede alınacak tedbirler de konuşulacak. Ancak her koşulda Başkan Ali Koç ve yönetimin ilk günkü gibi Jorge Jesus'un arkasında olduğu ve tecrübeli hocaya tam destek vereceği öğrenildi. Başkan Ali Koç ve Jorge Jesus'un görüşmesinde ara transfer döneminde yapılacak takviyeler de masaya yatırılacağı gelen haberler arasında. Başkan Ali Koç Galatasaray derbisinden sonra yaptığı açıklamalarda transfer mesajı vermişti. Fenerbahçe'nin bir stoper ve sol bek almasına zaten kesin gözüyle bakılıyor. Sarı lacivertler Samet'in dışında bir yabancı stoperle birlikte bir santrafora daha bakıyor. Yapılacak ekstra transferler Jorge Jesus ile yapılacak görüşme sonrasında kesinlik kazanacak. Fenerbahçe'de Aziz Yıldırım sonrası başkanlık koltuğuna oturan Ali Koç'un efsane başkana göre derbilerde kötü sonuçlar alması dikkat çekiyor. Sarı lacivertlerin başkanı Ali Koç görev süresi boyunca on sekiz derbi maçında sadece üç galibiyet alabildi. on beraberlik yaşarken sahadan beş kez mağlubiyetle ayrıldı. Ali Koç'un derbilerdeki puan ortalaması bir nokta sıfır altı. Fenerbahçe'nin efsane başkanı Aziz Yıldırım ise seksen beş derbi maçta kırk iki galibiyet yaşarken yirmi kez berabere kaldı ve yirmi üç mağlubiyet yaşadı. bir nokta yetmiş iki puan ortalaması tutturdu. Aziz Yıldırım Fenerbahçe başkanları arasında derbilerde en fazla puan ortalaması tutturan başkan konumunda. Fenerbahçe'deki düşüş istatistiklere de yansıdı. Sezona müthiş başlayan, üç kulvarda yoluna devam eden Fenerbahçe son beş haftadaki düşüşüyle dikkat çekerken ezeli rakibi Galatasaray'a kendi evinde mağlup olarak liderin dört puan gerisinde kaldı. Öyle ki sezonun ilk on üç haftalık bölümüyle son beş haftalık bölüm arasında sarı ile lacivert kadar fark var. İlk on üç haftada çıkılan on iki karşılaşmada dokuz galibiyet, iki beraberlik alıp sadece bir kez mağlup olan Fenerbahçe son beş haftalık bölümde oynadığı maçlarda ise sahadan üç kez hayal kırıklığıyla ayrıldı ve iki kez galip gelebildi. Yine bu sezon attığı kırk iki golle Süper Lig'in en skorer takımı olan Sarı Lacivertlerin hücum performansı da bu bölümde düştü.
İlk on iki maçlık periyotta Fenerbahçe rakip fileleri tam otuz beş kez havalandırırken maç başı iki nokta dokuzluk bir gol ortalaması yakaladı. Son beş karşılaşmada ise Jorge Jesus öğrencileri yedi gol sevinci yaşarken maç başı gol ortalaması da bir nokta dörde kadar geriledi. Ayrıca ilk on iki karşılaşmada Sarı lacivert takım on üç kez topu kendi filelerinde görürken son beş maçta yediği yedi golle bir nokta sıfır sekiz olan maç başı golleme ortalaması ise bir nokta dörde yükseldi. Galatasaray derbisinde tepki çekmişti. Jesus'tan flash üçlü savunma kararı. Teknik direktör Jorge Jesus yönetiminde sezon oldukça etkili bir başlangıç yapan Sarı lacivertler bu performansını son haftalara taşıyamadı. Fenerbahçe ligdeki son beş maçın üçünü kaybederek dokuz puan yitirdi. Fenerbahçe gol yollarında da son dönemde etkisiz kaldı. Derbi sonrası eleştiri okları ise Jorge Jesus'un üzerindeydi. Jesus Beşiktaş ve Trabzonspor maçlarında olduğu gibi Galatasaray karşısında da üçlü defans ile çıktı ve yine umduğunu bulamadı. Szalai, Gustavo ve Serdar Aziz'den oluşan savunma hattı tel tel döküldü. Barış'ın arkaya koşularında çaresiz kalındı. Bu kararla orta sahada bir kişi eksik oynandı. İkinci yarı Gustavo Lincoln değişikliği sonrası Fenerbahçe oyun üstünlüğünü bir nebze de olsa ele aldı. Ancak ikinci gol ve İrfan'ın kırmızısı maçı kopardı. Gaziantep'te yeniden dörtlüye dönülmesi bekleniyor. Jorge Jesus stopere eski öğrencisini istiyor. Fenerbahçe, Jorge Jesus'un eski öğrencisi olan Ruben Semedo'yu gündemine aldığı ifade edildi. Yaz transfer döneminde Olympiakos'tan elde ile katılan yirmi sekiz yaşındaki stoper için Jorge Jesus'un onay verdiği belirtildi. Katar ekibinde yedi maça çıkan Semedo'nun takımında mutsuz olduğu ve Jesus'un Fenerbahçe'sine gelmeye sıcak baktığı ifade ediliyor. Ruben Semedo'nun kulübüyle iki bin yirmi beş yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. yirmi sekiz yaşındaki savunmacının güncel piyasa değeri üç buçuk milyon euro civarında.